Gizlilik türü oyunların çok büyük indirime girdiği Steam Gizlilik Festivali kapsamındaki indirimler otuz bir Temmuz Pazartesi akşam sekize kadar geçerli olacak. Oyunları Steam kullanıcı beğenileri, Metacritic puanı ve aldıkları indirim oranına göre sıraladık. Şunu da belirteyim. Top on listemizde sadece gizlilik içeren ve Steam yaz indirimlerinden daha yüksek indirim alan oyunlar yer alacak. Bu nedenle hiç alışık olmadığınız bir listeye hazır olun. Sniper Elite serisinin son oyunu olan Sniper Elite beşte bin dokuz yüz kırk dört yılının Fransa'sında Kraken projesini deşifre etmeye çalışan Carl Fairburne ile Nazilere karşı müthiş bir mücadele vereceksiniz. Oyunun senaryosu yaklaşık on bir saat sürüyor. Ayrıca multiplayer desteği de var. Sniper Elite beş tam yüzde altmış altı indirimle yüz seksen altı lira oldu. Oyun Steam yaz indiriminde iki yüz on dokuz liraydı. Oyunun Steam puanı yüzde yetmiş yedi nokta doksan yedi, Metacritic puanı ise yetmiş dokuz. Kim gıcık komşusunun evine gizlice girip onun gizli sırlarını deşifre etmek istemez ki? Oyunun her hareketinizden ders çıkaran oldukça gelişmiş bir yapay zekası bulunmakta. Zoru sevenler için kaçmaz fırsat. Hello Neighbor tam yüzde seksen indirimle sadece elli altı lira. Oyun Steam yaz indiriminde yetmiş liraydı. Oyunun Steam puanı yüzde yetmiş sekiz nokta doksan sekiz, Metacritic puanı ise linç yediği için otuz sekiz puan. Birinci oyun kadar beğenilmese de serinin ikinci oyununu almak isteyenler ise yüzde kırk indirimle iki yüz dört lira ödeyecek. Steam yaz indiriminde ikinci oyun iki yüz elli beş liraydı. Sabahın üçünde siz uyumaya çalışırken komşularınız çılgınca partiliyor. Bu partiyi mahvetmek artık sizin göreviniz. Party Hard yüzde seksen indirimle sadece yirmi bir lira. Steam yaz indirimlerinde oyunun fiyatı yirmi altı liraydı. Oyunun Steam puanı yüzde seksen yedi, Metacritic puanı ise altmış dört. Gizlilik ve aksiyonun ön planda olduğu zor bir oyun oynamak istiyorsanız Intervenus yüzde altmış altı indirimle sadece sekiz buçuk lira. Yaz indiriminde oyun on liraydı. Böylece tam bir buçuk lira karda olacaksınız. Oyunun Steam puanı yüzde seksen yedi nokta otuz altı. Gölgeleri kontrol etme gücüne sahip bir katili canlandırdığınız Aragami yüzde seksen beş indirimle yirmi sekiz buçuk lira. Oyun yaz indiriminde kırk yedi buçuk liraydı. Oyunun Steam puanı yüzde seksen yedi nokta yetmiş, Metacritic puanı ise yetmiş bir. İlk oyun kadar beğenilmeyen Aragami iki ise yine yaz indirimlerinden daha büyük bir indirimle yüz otuz lira.
Tilo isimli bir fareyle aksiyon dolu bir macera yaşamak ister misiniz? Şahane grafiklere sahip bir gizlilik oyunu olan Ghost of a Tale yüzde yetmiş beş indirimle sadece kırk yedi buçuk lira. Steam yaz indirimlerinde oyun yetmiş altı liraydı. Oyunun Steam puanı yüzde seksen sekiz nokta seksen yedi, Metacritic puanı ise yetmiş beş. doksanların sonlarındaki survival korku oyunlarını tekrar canlandıran Gloomwood'da değişik silahlar ve gizlilik kullanarak kaçmaya çalışıyoruz. Oyun yüzde yirmi beş indirimle yüz kırk iki buçuk lira. Gloomwood'un fiyatı Steam yaz indirimlerinde sabit kalmıştı. Oyunun Steam puanı yüzde doksan nokta on bir. Uzay gemilerine gizlice girip mürettebatın dikkatini dağıtıp onları pusuya düşürerek yok etmeye çalıştığınız Hit Signature yüzde seksen indirimle sadece dört lira seksen kuruş.
Your ship has no weapons, and is so small the bigger ships hardly notice it. Which is good, because its main feature is this. You can break into them.
Oyun yaz indirimlerinde on iki liraydı.
Once you're in, you'll need to get past the crew.
Oyunun Steam puanı yüzde doksan bir nokta altmış bir, Metacritic puanı ise yetmiş dokuz.
You're wildly outnumbered, but you can pause and take as long as you like to figure out how to get out of the terrible situation you've just put yourself in. So here, you can take that first guy's gun and use it to shoot his friend. And then throw your wrench at this guy, and dodge that bullet while your gun reloads. And everyone on the ship heard that.
Path of Exile'dan bıktınız mı? Veya Diablo dördü alacak paranız yok mu? Merak etmeyin, Grim Dawn tarihi bir indirimle ve tam yüzde yetmiş beş indirimle sadece otuz altı lira oldu. Oyun Steam yaz indiriminde yetmiş iki liraydı. Oyunun Steam puanı yüzde doksan iki nokta on dokuz, Metacritic puanı ise seksen üç. Rastgele yaratılan şehirlerden dövüşerek veya gizlice çıktığınız Streets of Rogue tam yüzde seksen indirimle sadece otuz sekiz lira. Oyun Steam yaz indirimlerinde kırk yedi buçuk liraydı. Oyunun Steam puanı yüzde doksan üç nokta seksen altı. Serinin ikinci oyunu bu yıl içinde ve çok yakında karşımıza çıkacak. Hepinize gizlilik dolu bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.